Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle arkadaşlar serama hakkında genel bir e, sohbet edelim diye bir video çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz e, seramaları e, Mustafa Akgül hattından aldığımı ve dünyanın en küçük ırkı olduğunu bundan dört beş video önce paylaşmıştım. E, aldığım seramalar gerçekten kaliteli seramalar arkadaşlar. Ben e, YouTube'dan Malezya'daki üreticilere de bakıyorum. Yani üç aşağı beş yukarı arkadaşlar benzer seramalar. Ha, onların nedir? Daha çok dik duruşu var, işte şey var. Benimkiler daha genç arkadaşlar. Biraz daha kendilerini toparladı mı daha güzel olur inşallah. Ee, bir diğer e, demek istediğim konu arkadaşlar. E, paylaştığım videonun altına e, bir arkadaşımız, ismini vermeyeceğim. İşte şey yazmış. Benim e, bilgi amaçlı böyle şey, söylediğim işte Malezya serama böyledir, işte Amerikan serama falan vardır diye bilgilendirdiğim videonun altına şey yazmış işte, e, siz işte böyle değildir, asıl gerçek Malezya serama Malezya serama şey Amerikan seramadır falan diye böyle uzunca bir yorum yazmış. Ben de üşenmedim, gittim e, Türkiye Süs Tavukları Federasyonu'ndan ırklara baktım, Malezya seramaya baktım, gittim kopyaladım yapıştırdım arkadaşlar. Kaynak da belirttim. Ardından o da şey demiş işte, Ee, tekrar cevap yazmış. Ben de güzel bir dille cevap yazdım. Dedim madem dedim siz eğer biliyorsanız, yani çok usta, ustaysanız, yıllarınızı vermişseniz, Malezya'da Malezya'ya gitmişsiniz, serama tarihini biliyorsanız bir tane video atın veya bir bilgi amaçlı bir video çekin YouTube'a veya bir kanal açın. Biz de sizinden bilgilenelim dedim. Herhalde bozulmuş, yorumu sildi arkadaşlar. Eee O arkadaş e, herhalde yıllarını vermiş. Benden daha büyük olabilir. Saygı, saygı duyuyorum her zaman ona. Yalnız e, böyle konuşma tarzı, işte yorumlara işte uzun uzun şöyledir, şöyledir, şöyle değildir, siz yanlışsınız, bilmem nesiniz falan demesi benim açıkçası hoşuma gitmedi. Biraz kibirli gördüm onu. E, herhalde yani bu e, sistemli şeyi herhalde şeyden olabilir. Sinirli e, konuşması veya sinirli davranması şeyden olabilir arkadaşlar. Zannımca e, ben Mustafa Akgül hattından aldım ve Türkiye'de şu anda serama denince akla Mustafa Akgül geliyor. E, çünkü YouTube'a yazın arkadaşlar. Direkt onun videoları çıkıyor. Onun tavukları A kalite zaten bayağı meşhur. Onun dışında şeye çıktı, hani bu e, Bereket T V'dir, Çiftçi T V'dir, farklı kanallara çıktı. Türkiye'yi Serama'yı tanıtan kişi arkadaşlar. E, herhalde bu arkadaş da kendini rakip olarak görüyor ona. Belki onun da çalışmaları var, belki onun da güzel tavukları var ama ben hiç görmedim. Yani ne onun tavuklarını gördüm ne şey, sadece ismini duydum. Böyle birkaç kişi de şey yaptılar işte, bir iyi falan. Kendisi de ben birinciyim, ben iyiyim falan diyor. Biraz kibirli arkadaşlar.
Ee, ben fazla böyle dalaşa girmek istemiyorum. Onlar Facebook grubunda da şey yazmış işte, Malezya Serama'nın, ben şey dedim arkadaşlar, işte Malezya Seraması genelde dik duruşuna önem verdikleri için renk varyasyonlarına çalışmalarına fazla girmemişler diye. İşte o da şey yazmış. Bazı arkadaşlar işte üç beş serama besliyor diye ahkam kesiyor diye bir yorum yazmış. İşte resim de paylaşmış işte Malezya Seramalarının renk çeşitleri falan diye. Yani benim demek istediğim bu değil ama tabii yani renk çeşitlerine giren var. O herhalde beni yanlış anlamış. Çok sinirli bir yapıda, yapıda hani bir kabullenemiyor. Hani insanlar arkadaşlar, ben burada bir e, şey yapmıyorum. Hani bir öğretmen vasfıyla işte burada işte serama budur şudur diye bir şeyim yok. Hani bir amacım yok. Eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Belli bir ticari şeyim yok. Hani işte seramaları üreteyim ondan sonra satayım diye bir şeyim yok arkadaşlar. Hobi amaçlı besliyorum. İşte YouTube'da çok büyük bir kanal değilim. Ee, kendi çapımda ufak bir kanalım. Herhangi bir gelirim yok. Hiçbir gelirim yok. Haftadan haftaya böyle belki bir tane iki tane video atarım böyle. Ama arkadaş herhalde beni çok ciddiye almış. Çok e, şey yapmış herhalde böyle. Ne bileyim yani yakıştıramadım ben kendisine. Bu kibirli tavırı, bu sinirli tavırın da vazgeçmesini temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşma dileğiyle Allah'a emanet olun. Siz siz olun arkadaşlar. Size kim ne derse sevdiğiniz bir işte yapıyorsanız vazgeçmeyin. İşte yok ben birinciyim, yok ben daha iyi bilirim, yok şu şöyledir değildir falan diye diyenlere de arkadaşlar güzel bir şekilde yolunuza bakın deyin ve siz kendi yolunuza bakın arkadaşlar. Unutmayın inşallah. Tavukları seviyorsanız en iyi tavuk sizin tavuğunuzdur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.